Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, şimdi hayatın içerisinden bir hikayeyi sizlerle paylaşacağım. Öyle inanıyorum ki duyduğunuzda, hikayeyi bitirdiğimizde tüylerinizin diken diken olacağı bir hikaye bu. Hikayemize geçmeden sizlerden ricam lütfen videomuzu beğenmeyi ve içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın can kardeşlerim. Diyor ki çocukluğumdan beri dar mekanlardan sıkılır ve bu tür yerlerden feryat edercesine uzaklaşırdım. İleri yaşlarda bunun bir hastalık olduğunu anlamış fakat bu illetten bir türlü kurtulamamıştım. Oysa dar mekanlara şimdi ister istemez girecektim. Beni sarıp sarmalamışlar ve uzunca bir tabuda yerleştirmişlerdi. Çevremde dolaşanların sesini gayet iyi duyuyor ve gözlerim kapalı olmasına rağmen her nasılsa onları görebiliyordum. Genç yaşta öldü zavallı diyorlardı. Halbuki yapacak ne kadar çok işi vardı diyorlardı. Gerçekten de birçok işim yarım kalmıştı. Mesela oğluma iyi bir iş yeri açamamış, arabayla renkli televizyonun taksitlerini henüz bitirememiştim. Büyük bir firma kurup dostlarımı orada toplamak da artık hayal olmuştu. Üstelik kış çok yaklaştığı halde odun kömür işini halledememiş ve çatının akan yerlerini aktaramamıştım. Yarıda kalan işlerimi arka arkaya sıralarken kulaklarımı çınlatan bir sesle irkiliverdim. Sanki mikrofonla söylenen bu ses beynimin en ücra köşelerinde yankılanıyor ve geçti artık, geçti diyordu. İçimden keşke geçmemiş olsaydı diyordum. Nereden başımıza gelmişti o kaza bilmem ki. Halbuki ne kadar da iyi araba kullanırdım. Olup bitenleri hatırlamaya çalışırken dostlarımın çevremi sardığını ve içinde bulunduğum tabutun kapağını örtmeye çalıştıklarını fark ettim.
Onları engellemek için avazım çıktığı kadar bağırmak ve çırpınmak istediğim halde ne kımıldayabiliyor ne de ses çıkartabiliyordum. Biraz sonra koyu bir karanlıkta kalmış ve gözlerimi tabutun tahtaları arasından sızan ışığa çevirmiştim. Dehşet içinde aman Allah'ım dedim. Ne olacak şimdi benim halim? Korkudan hiçbir şey düşünemiyordum. Bu arada omuzlara kaldırılmış sallana sallana götürülmeye başlanmıştım. Dışarıdaki seslerden yağmur yağdığı belli oluyor ve su damlacıklarının sesi tabutumun gıcırtısına karışıyordu. Cenaze namazı için camiye gidiyor olmalıydık. Cami deyince aklıma geldi. Çok yakınımızda olmasına rağmen her gün 5 defa davet edilmeme rağmen bir türlü vakit bulup gidememiştim. Ama her zaman söylediğim gibi 50 yaşıma gelince namaza başlayacak, herkesin şikayet ettiği kötü alışkanlıklarımı terk edecektim. Evet, şu kaza olmasaydı ileride ne iyi bir insan olacaktım. Daha önceden duyduğum ve nereden geldiğini kestiremediğim bir ses geçti artık diye tekrarladı. Bitti artık. Biraz sonra namazım kılınmış, tekrar omuzlara kaldırılmıştım. Mahallemizdeki kahvehanenin önünden geçerken her gün iskambil oynadığımız arkadaşların neşeli kahkahalarını işitiyor, herhalde ölüm haberimi duymamış olacaklar diye düşünüyordum. Sesler iyice uzaklaştığında eğik bir şekilde taşındığımı hissederek mezarlığa çıkan yokuşu tırmandığımızı anladım. Şiddetle yağan yağmurun tabuttaki çatlaklardan sızarak kefenimi yer yer ıslattığının da farkındaydım. Buna rağmen dışarıda konuşulanlara kulak verdim. Dostlarımın bir kısmı piyasadaki durgunluktan bahsediyor, bir kısmı da milli takımın son oyununu methediyordu. Tabutumu taşıyan diğer biri ise yanındakinin kulağına fısıldayarak rahmetlinin tersliği öldüğü günden belli. Sırılsıklam olduk birader diyordu. Duyduklarım herhalde yanlış olmalıydı. Yoksa bunlar uykularımı onlar için feda ettiğim dostlarım değil miydi?
Yolculuğum bir müddet sonra bitmiş ve tabutum yere indirilmişti. Kapak tekrar açıldı. Cansız vücudumu yakalayan kollar beni dibinde su toplanmış olan çukura doğru indirdi. Boylu boyunca yattığım yerden etrafıma baktım. Aman Allah'ım, bu kabir değil miydi? O ana kadar buraya gireceğimi neden düşünmemiştim? Sessiz feryatlarımı kimseye duyuramıyor, dostlarımın üzerimi örtmek için adeta yarıştığını hissediyordum. Tekrar zifiri karanlıkta kalmış tüm acizliğimle dua etmeye başlamıştım ama nafile. Ya Rabbi diyordum, bir fırsat daha yok mu? Senin istediğin gibi bir kul olayım. Kabrimi cennet bahçelerinden bir bahçeye çevireyim. Aynı ses her zamankinden daha şiddetli olarak geçti artık, geçti diye tekrarladı. Her şey bitti artık. Mezarımı örten tahtaların üzerine atılan toprakların çıkardığı ses gök gürültüsünü andırıyor, bütün benliğimi sarsıyordu. Son bir gayretle yerimden fırlayarak gözlerimi açtım. Odamdaki rahat yatağımda yatıyor fakat korkunç bir kabus görüyordum. Bitişik dairede oturan doktor arkadaşım beni ayıltmaya çalışarak geçti, geçti artık diye bağırıp duruyordu. Geçti bak, hiçbir şey kalmadı. Yattığım yerden yavaşça doğruldum. Terden sırılsıklam olmuş, sanki 20 kilo birden vermiştim. Dışarıda sağanak halinde yağmur yağıyor, şimşek ve gök gürültüsünden bütün ev sarsılıyordu. Etrafımdakilerin şaşkın bakışları arasında kendimi toparlamaya çalışırken Ya Rabbi diyordum. Sana zerrelerim adedince şükürler olsun diyordum. İyi bir kul olmak için ya bir fırsat daha vermeseydin. Can kardeşlerim, o adamın yerinde olan, o kabusu gören siz olsaydınız, aynılarını yaşamış ve diye yataktan uyanan siz olsaydınız, sahi siz ne yapardınız? İşte dinlediniz. Bütün bunlar bir gün sizin de başınıza gelecek. Şunu yapardım, bunu yapardım, şöyle yapardım dediğinizi yapmak için, o dediklerinizi yapmak için hala fırsatınız var. Haydi daha geç olmadan, vakit bitmeden başlayın, yapın, devam edin. Allah mübarek etsin. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.